Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıflar birinci dönem birinci din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. İlk ifademiz, müminlerin içinde ebedi olarak kalacakları çeşit çeşit nimetlerle donatılmış ahiret yurduna nokta nokta denilir. Neresidir burası? Çeşit çeşit nimetlerle donatıldığı söylenildiği için burasının cennet olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. iki. Akıl ve duyular yoluyla bilgi edinilemeyen varlık alanı nokta nokta kavramı ile ifade edilir. Hangi kavramla? Tabii ki de gayb kavramıyla ifade edilmektedir arkadaşlar. Gayb kavramı ne demektir? Akıl ve duyular yoluyla bilgi edinemediğimiz varlıkları e, içeren, ifade eden kavramı biz gayb demekteyiz. Örnek olarak melekleri, cinleri verebiliriz. üçe geçelim. Melekler nokta noktadan yaratılmış varlıklarken şeytan nokta noktadan yaratılmıştır deniliyor. Melekler ne, neyden yaratılmıştır? Melekler nurdan yaratılmışlardır arkadaşlar. Şeytanlar ise ateşten yaratılmışlardır diyebiliriz. dört. Yeniden diriltilen kişilerin hesap vermek üzere toplanmasına nokta nokta denilir. Ne denilir? Haşr denilir arkadaşlar. Kıyamet gününde yeniden diriltilenlerin hesap vermek üzere toplanmasına haşr deniyoruz. Toplanma alanına mahşer diyoruz. Onu da beşte soracağız. İnsanların hesap vermek üzere toplanacakları büyük alana ise biz mahşer alanı demekteyiz. O yüzden bu boşluğumuza da mahşeri yazalım. altı. Hesap gününde amellerin tartılacağı manevi teraziye ise biz mizan demekteyiz. Hemen bu boşluğumuzu da mizanla dolduralım. yedi. Sağımızda ve solumuzda bulunan sevaplarımızı ve günahlarımızı yazmakla görevli olan meleklere nokta nokta denilir. Sevaplarımızı ve günahlarımızı yazan meleklere biz kiramen katibin melekleri demekteyiz. Kiramen katibin melekleri arkadaşlar. Bu kavramımız da bu sınavımız için çok önemli bir kavram olacaktır. Kiramen katibin meleklerini gördüğümüzde aklımıza sevaplarımız ve günahlarımızı yazan melekler gelecektir arkadaşlar. sekiz. Tabiat olaylarını ve rızıkları yönetmekle görevli olan melek nokta noktadır. Tabiat olayları denildiği için direkt Mikail'i ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. Mikail meleğidir. Mikail de bu şekilde yazmış olalım. dokuzuncu ve son ifademize geçelim. Nokta nokta Allah'ın Celle Celaluhu vahyini peygamberlerine iletmekle görevli olan melektir. Bu meleğimiz de Cebrail aleyhisselamdır. Buraya da Cebrail'i yazabiliriz. Ve bu dört büyük meleği bilmekte de fayda var. Hemen onu şurada açıklayalım. Bu dört büyük meleği de şu şekilde kodlayabilirsiniz cami şeklinde. Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil olarak söyleyebiliriz. Cebrail Allah'tan aldığı vahiyleri peygamberlere iletir. Görevi budur.
Azrail Allah'ın izni, izniyle birlikte insanların canını almaktadır. Mikail tabiat olaylarını kontrol eder. İsrafil ise sura üfler arkadaşlar. Bunları bilmekte fayda var. Cami şeklinde de bunları hatırlamak için kodlayabilirsiniz. İkinci bölümümüz doğru yanlış bölümü. Bakıyoruz. Kıyamet günü bütün evrenin düzeni bozulur, her şey yok olur deniliyor. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Kıyamet gününde her şey yok olacak, bütün düzen bozulacaktır, her şey son bulacaktır. Meleklere iman, imanın şartlarındandır. Kesinlikle doğru bir ifade. İmanın şartlarından birisi de meleklere iman etmektir diyebiliriz. Meleklere inanan insan kimsenin görmediği yerde davranışlarına dikkat etmez yerine dikkat eder denilmesi gerekiyor. Çünkü meleklere inanıyorsa bir insan meleklerin her zaman onun yanında, başında olduğunu, sağında ve solunda olduğunu ve sürekli onun günah ve sevaplarını yazdığını bilmesi gerekmektedir. Ve bunu bilen bir insan davranışlarına her yerde dikkat eder. Kimsenin olmaması veya tek kalması veya çok kişinin olması fark etmez. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır. Kabirde insanları sorgulamakla görevli melek Azrail'dir deniliyor. Yanlıştır. Sorgu melekleri arkadaşlar kimdir diyecek olursak Münker ile Nekir melekleridir. Hemen yazalım. Münker ile Nekir melekleri sorgu melekleridir ve kabirde insanları sorgulamakla görevli meleklerdir. Azrail'in görevi Allah'ın izni sayesinde insanların canını almasıdır. Hazreti İsa aleyhisselam babasının adı İmran'dır. Yanlıştır arkadaşlar. Hazreti İsa babasız olarak dünyaya gelmiştir. Bu da Allah'ın bir mucizesidir diyebiliriz. altı. İsrafil dört büyük melekten birisi değildir. Yanlıştır. Zaten az önce de saymıştık dört büyük meleği. Cami diyerek Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil olmak üzere. O yüzden İsrafil de dört büyük melekten birisidir dememiz gerekiyor. yedi. Bir şeye inanmamız için onu muhakkak görmemiz ve duyularımızla algılamamız gerekir. Kesinlikle yanlıştır. Örnek olarak biz melekleri görmüyoruz ama dinimiz gereği meleklere inanıyoruz arkadaşlar. Allah emrettiği için meleklere inanıyoruz, onları görüyoruz. Yani onları görmesek de onları hissediyoruz, hissetmeye çalışıp bir şekilde algılamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Duygularımızı algılamamız gerekir ifadesi de böylelikle ne olacaktır? Yanlış olacaktır. sekiz. Nas suresini okuyarak şeytandan ve bize zarar verecek her şeyden Allah'a sığınırız. Kesinlikle doğru bir ifadedir. Sura toplam üç kez üflenilecektir. Yanlış. Sura toplam iki kez üflenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi kıyamet gününde üflenecektir ve ardından kıyamet gününden sonra hesap günü için bir daha üflenerek yeniden diriliş sağlanacaktır. O yüzden bu ifademiz yanlış olacak. üç kez değil iki kezdir. Allah Celle Celaluhu ve ahiret gününe iman edip güzel işler yapanlar cennete girer. Kesinlikle doğru bir ifadedir dememiz gerekiyor bu cümlemize de. Üçüncü bölümümüze geçebiliriz. Burada da aşağıdaki boşluğa meleklerin özelliklerinden beş tanesini yazınız denilmiş. Gelin birlikte beş tane meleklerin özelliğini yazalım. İlk olarak nurdan yaratıldıklarını söyleyebiliriz. Nurdan yaratılmışlardır.
Mışlardır şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci olarak manevi varlıklardır. Manevi varlıklardır. Yani gözle görülemezler. Maddi bir varlıklar değildir arkadaşlar. İnsanlar gibi özellikleri yoktur. Hemen bunu da açalım. İnsanlar gibi yeme, içme, barınma vesaire özellikleri yoktur. Ardından başka bir özellikleri için cinsiyetlerinin olmadığını da söyleyebiliriz. Cinsiyetleri yoktur. Yani bir melek için dişidir veya erkektir diyemeyiz. Aynı şekilde sürekli ibadet ederler. Bunu da söyleyebiliriz. Sürekli ibadet ederler. Durmaksızın. Şu şekilde bu ifademize söyleyelim ve meleklerin beş tane özelliğini bu sorumuzda söylemiş oluyoruz ve böylelikle ilk sayfamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra dördüncü test sorumuza devam edebiliriz. Kıyamet ve ahiret hakkında verilen bilgilerden yanlış olanı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Yanlışı arıyoruz. A'ya bakalım. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez deniliyor. Kesinlikle doğrudur. Peygamberler dahi bilemez arkadaşlar. Doğru olduğu için eledik. İnsanlar bu dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette göreceklerdir. Kesinlikle göreceklerdir. Her ne yaptıysa bunun karşılığını öbür dünyada yani ahirette kıyametten sonra göreceğimizi söyleyebiliriz. Ahiret hayatına sadece Müslümanlar ulaşabilecektir. Yanlıştır. Sadece Müslümanlar değil, tüm insanlık ne yapacaktır? Arkadaşlar ahiret hayatına ulaşacaklardır. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. D'ye bakalım. Ahiret hayatı kıyametten sonra başlayacak olan ebedi yani sonsuz hayat demektir. Kesinlikle doğrudur. Ölünce gideceğimiz hayatımızdır. O yüzden burası doğru olduğu için eliyoruz ve C şıkkındaki ifademizi işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ahiret inancının insana sağladığı yararlardan biri değildir? Soru köküne dikkat edelim. Yanlış arıyoruz. A şıkkımızdan başlayalım. Kötülük yapmaktan alıkoyması kesinlikle doğrudur. Eledik o yüzden. İyilik yapmaya özendirmesi de doğrudur. Eleyebiliriz. Sağladığı yararlardan birisidir. Bencillik duygularını kırması da aynı şekilde sağlanan yararlardandır. Ama D şıkkındaki insanı boş yere korkutması zaten bir yarar olmayacaktır. Aksine kötü bir davranıştır. Ve ahirete inanan bir insan asla bu şekilde düşünemez arkadaşlar. Düşünme, düşünmez de yani. İnsanı boş yere korkutması ahiret inancına inanan bir insan için geçerli bir ifade olmayacaktır. Ve bu sorumuzun da cevabı olacaktır diyebiliriz. altı. İnsanların öldükten sonra diriltilip hesaba çekilmek için toplanacakları yer, meydan neresidir?
Meydanı soruyor. Mahşer, mizan, kabir, berzah. Buradaki cevabımız mahşer olacaktır. İlk sayfamızda da zaten bundan bahsetmiştik arkadaşlar. İnsanların diriltilip hesaba çekilecek için toplanacakları yere mahşer demekteyiz. Mizan neydi? Mizan hayali teraziydi. Yani günahlarımızın ve sevaplarımızın ölçüleceği manevi teraziydi. Düzeltelim, hayali değil manevi terazidir arkadaşlar. Kabir hayatı zaten öldükten sonraki hayatımız olarak nitelendirebiliriz. Berzah hayatını da aynı şekilde. Öldükten sonra ölü insanların, ölen insanların kıyamete kalacakları hayatı bu şekilde berzah hayatı şeklinde söyleyebiliriz. Bunları da açıkladıktan sonra cevabımız olan A şıkkını işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yedinci sorumuza geçebiliriz. Ayete göre şeytanın Allah'ın rahmetinden kovulmasına sebep olan karakteri aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım ayetimizi. Ve meleklere Adem'e secde edin dedik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O ise diretti ve kibirlendi. Böylece kafirlerden oldu. Buna göre Allah'ın rahmetinden kovulmasına sebep olan karakteri hangisidir şeytanın? Kibir, gıybet, iftira, yalan. Tabii ki de burada kibir olduğunu söyleyebiliriz. Şeytan kendini insandan, yani Hazreti Adem'den o zaman ne görmüştür? Üstün görmüştür ve üstün gördüğü için de Hazreti Adem'e secde etmemiştir. O yüzden cevabımızın A olduğunu, kibir olduğunu söyleyebiliriz. Kibir de çok kötü bir davranıştır. Aynı zamanda bunu da söyleyelim. sekiz. Bu özellikler aşağıdaki varlıkların hangisine aittir? Özelliklerimizi okuyoruz. Yeme, içme, uyuma, evlenme gibi ihtiyaçları, erkeklik, dişilik gibi özellikleri yoktur. Sürekli olarak Allah'a ibadet halindedirler. Kimdir bu kişiler? İnsan, melek, şeytan, cin. Tabii ki de bu kişiler meleklerdir arkadaşlar. Meleklerin insani özellikleri yoktur. Yeme, içme, uyuma gibi. Ve ne yaparlar? Sürekli Allah'a ibadet ederler. Allah'a ibadet edilmek için yaratılmışlardır. Ve bu yüzden de cevabımızı B şıkkı melekler olarak söyleyebiliriz. dokuz. Bu hadise göre şeytan aşağıdaki insanla ilgili durumların hangisini sever deniliyor. Hadisimizi okuyalım. Şeytan da melek de insanoğluna sokularak onun kalbine bir takım şeyler atarlar. Şeytanın işi kötülüğe çağırmak, sonu fena ve zararlı olan şeylere teşvik etmek ve hakkı yalanlamak, haktan uzaklaştırmaktır. Meleğin işi hayra, iyiliğe çağırmak ve kötülükten uzaklaştırmaktır. Buna göre hangisi şeytan aşağıdaki insanla ilgili durumun hangisini sever deniliyor. Şeytanın sevdiğine bakacağız. Kötülükten alın, alıkonulmasını, alıkonulmak ne demektir? Kötülükten uzak durmak demektir. Ve bu şeytanın değil, meleklerin isteyeceği, seveceği bir ifadedir. O yüzden A'yı eledik. Doğru yola yönlendirmesi aynı şekilde meleklerin seveceği bir iştir. Ele, eleyelim. İyilik yapmaya özendirmesi de aynı şekilde meleklerin seveceği bir işken D şıkkındaki zararlı alışkanlıklar edinmesini kim sever? Tabii ki de şeytan sever. Bu yüzden cevabımızın D olduğunu söylememiz gerekiyor. Ona bakalım. Bu ayetten kıyametin zamanıyla ilgili aşağıdaki sonuçların hangisine ulaşılamaz?
Okuyalım ifademizi, ayetimizi. Sana kıyameti ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi ancak Allah katındadır. Ama insanların çoğu bilmezler. Buna göre hangi sonuca ulaşamayız? İnsanlardan gizlenmiştir. Kesinlikle kıyametin zamanı insanlardan gizlenmiş, hiçbir kimse bilememekte. Sadece Allah bilmekte. Peygamberler dahi bilememektedir arkadaşlar. Tahmin etmek mümkündür. Kesinlikle yanlış bir ifade olacaktır. Buraya ulaşamayız. Hazreti Peygamber'e bildirilmemiştir. Doğrudur. Hazreti Peygamberimize bile bildirilmemiş bir ifadedir. C şıkkındaki tahmin etmek mümkündür ifadesine de buradaki ayete bakarak ulaşamayız. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan. on birinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıda bazı melekler ve görevleri verilmiştir. Hangi iki meleğin görevi yer değiştirirse bütün ifadeler doğru sıralanmış olur şeklinde soruluyor. Cebrail meleğinin karşısına vahiy getirmekle görevlidir deniliyor. Doğrudur. Cebrail aleyhisselam vahiy getirmekle görevli bir melektir. Dört büyük melekten birisidir. Zaten burada da dört büyük melek verilmiş zaten. O yüzden birdeki ifademiz doğru olacaktır. Ve bir de şıklarımızdan bir olanları ne yapabiliriz böylelikle? Eleyebiliriz. Çünkü bir, birin yeri doğrudur. Cebrail vahiy meleğidir. İkiye bakalım. Azrail için canlıların ruhunu almakla görevlidir deniliyor. Doğrudur. Azrail'in görevi budur arkadaşlar. O, o zaman iki olanları da eleyecek olursak geriye D şıkkımız kalıyor. Ama biz gene sorumuza bakarak işaretleyeceğiz. üçe bakalım. Mikail aleyhisselam için sura üflemekle görevlidir denilmiş. Yanlıştır. Mikail aleyhisselam tabiat olaylarıyla ilgilenmektedir. O yüzden üç yanlış olacak. üçü yuvarlak içine alalım. dörde bakalım. İsrafil için tabiat olayları ile ilgili görevlidir deniliyor. Yanlıştır. Tam tersi olmak zorunda. İsrafil de sura üflemekle görevli bir melektir. O yüzden bu ifadelerimizin yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımızın da böylelikle üç ve dört olan Denizli şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. on ikinci sorumuz. Yukarıdaki ayette söz konusu edilen yazıcı melekler aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım ayetimizi. Halbuki sizin üstünüzde hakiki bekçiler, Allah katında çok şerefli yazıcılar vardır ki onlar ne yapıyorsanız bilirler. Bu yazıcı meleklere ne diyoruz biz? Azrail, Mikail, Münker ile Nekir, Kiramen Katibin. Yazıcı melekler Kiramen Katibin melekleridir ve insanların sağında ve solunda bulunmaktadır ve insanların günahlarını ve sevaplarını yazmaktadırlar arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı Kiramen Katibin melekleri olacaktır. on üç. Kıyamet aşağıdaki meleklerden hangisinin sura üflemesiyle başlayacaktır? Münker ile Nekir, Kiramen Katibin, Mikail, İsrafil. Sura üfleyen meleğimiz İsrafil olduğu için İsrafil'in sura üflemesiyle başlayacaktır diyebiliriz. Münker ile Nekir sorgu melekleriydi. Kiramen Katibin yazıcı meleklerdi. Mikail ise tabiat olaylarıyla ilgilen dört büyük melekten birisiydi arkadaşlar. on üçüncü sorumuzun cevabını da D şıkkı olarak söyleyebiliriz böylelikle.
Ve son sayfamıza geldi sıra. on dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Peygamberimizin tarif ettiği yer neresidir denilmiş. Metnimizi okuyalım. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hayal bile edemeyeceği güzellikte olan, içinde süt ve bal ırmakları olan, içinde insanlar için köşkler ve rahat edecekleri taht ve minderler bulunan, güneşin olmayacağı, insanların gölgeliklerde sevdikleriyle beraber oturup huzur bulacağı, dünyadaki meyvelerden daha lezzetli meyveler olan yer olarak tarif edilen yer neresidir şeklinde sorulmakta sorumuz. Bu yer dünya, ahiret, cennet, cehennem hangisidir? Tabii ki de cennettir arkadaşlar. Cennet bu şekilde Peygamberimiz tarafından müjdelenmiştir ve cennetin özellikleri de burada söylenildiği için cevabımızı cennet olarak söyleyebiliriz. on beşinci sorumuz. Her canlının bir sonu olduğu gibi yaşadığımız evrenin de bir sonu vardır. Dünya hayatının son bulmasına ne denir deniliyor? Ahiret, mahşer, mizan, kıyamet. Dünya hayatının son bulmasına biz kıyamet demekteyiz. O yüzden de cevabımız Denizli, kıyamet olacaktır. Ve kıyametin ne zaman kopacağını sadece Allah-u Teala bilmektedir arkadaşlar. on altı. Ahiret gününde sevap ve günahların tartılacağı manevi teraziye ne ad verilir? Sur, sırat, mizan, cennet. Manevi teraziye biz mizan demekteyiz ve arkadaşlar bu terazi sevap ve günahlarımızı tartan bir terazi olarak nitelendirilmektedir. Cevabımız Ceyhan böylelikle. on yedinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Burada da aşağıdakilerden hangisi verilen bilgilerdeki görünmeyen varlıklardan olamaz deniliyor. Bakalım bilgilerimize. Varlıklar aleminde duyularımızla algılayamadığımız fakat gerçek olduğunu kabul ettiğimiz görünmeyen varlıklar da vardır. Buna göre hangisi görünmeyen varlık değildir deniliyor. Melek görünmeyen bir varlıktır. O yüzden eledik arkadaşlar. Şeytan da aynı şekilde. Cin de aynı şekilde ama şimşek görünmeyen bir varlık değildir. Aksine görünen bir varlıktır. Şimşeği biz e, yağmur yağdıktan sonra veya önce ne yapabiliriz? Görebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz do- doğru olacaktır. Yani olamaz olarak ifademizin D şıkkının doğru olduğunu söyleyebiliriz. on sekize bakalım. Yukarıda özellikleri verilen varlık hangisidir deniliyor. Özelliklerimize baktık. İnsanın apaçık düşmanıdır. Kötülükleri güzel gösterir. İnsanları kötü yola yönlendirmeye çalışır. Kimdir bu? İsrafil, şeytan, melek, Azrail. Tabii ki de bu kişi şeytandır arkadaşlar. Kötülüğü seviyor ve insanların apaçık düşmanı. O zaman bu kişi kimdir? Şeytandır diyebiliriz. on altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi meleklerin ortak özelliklerinden biri değildir denilmekte. Bakalım meleklerin ortak özelliklerine. Sürekli Allah'a ibadet ederler. Kesinlikle doğrudur. Meleklerin bir özelliğidir. Doğru olduğu için eleyebiliriz. İyi insanların başarısı için dua ederler. Doğrudur, bir özellikleridir. Erkek ve dişilik özellikleri, cinsiyetleri vardır. Yanlıştır. Melekler için cinsiyetlerinin olduklarını söyleyemeyiz. O yüzden bu ifademiz yanlış. D'ye de bakalım. Gözle görünmezler. Evet doğrudur. Gözle görülemeyen varlıklardır. O yüzden bunu da eledik ve C şıkkındaki ifademizi işaretlememiz gerekiyor.
on dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi cinlerle ilgili yanlış bir bilgidir deniliyor. A şıkkında geleceği bilirler denmiş, yanlıştır. Cinler asla ve asla geleceği bilemezler arkadaşlar. İbadetle sorumludurlar. Evet doğrudur. Hatta Allah'ın bir ayeti vardır. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım deniliyor. Ve buradan da cinlerin de ibadetlerden sorumlu olduklarını söyleyebiliriz. Ateşten yaratılmışlardır. Doğru. Hızlı varlıklardır. Burası doğrudur. Ama geleceği bilirler ifadesi cinler için yanlış bir ifade olacaktır. Bu yüzden cevabımız Adana. yirmi. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra da bize döndürüleceksiniz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ayetten çıkarılacak bir sonuç değildir? Olumsuz olarak sorulmakta. A şıkkına bakıyoruz. Bütün insanların öleceği, evet doğrudur. Her canlı ölümü tadacaktan bunu anlayabiliriz. Doğru olduğu için eledik. Ölümden sonra dirilişin olacağını, bakın sonra da bize döndürüleceksiniz. Bu ne demektir? Bu da öldükten sonra diriliş anlamına gelen bir ifadedir. O yüzden burası da doğru. Burayı da elememiz gerekiyor. C'ye bakalım. Ölümün bir hiçlik olduğu yanlıştır. Buradan bunu asla çıkaramayız. Zaten ölüm bir hiçlik değildir. Aksine ebedi hayatın bir başlangıcı olacaktır. O yüzden ölümün bir hiçlik olduğunu söyleyemeyiz asla. Ölümden sonra Allah'ın huzurunda toplanılacağını söyleyebiliriz. Bana döndürüleceksiniz derken, o yüzden bu ifademize doğru iken C şıkkındaki ifademiz yanlış bir ifade olacaktır. yirmi birinci sorumuz, yukarıda tanıtılan melek aşağıdakilerden hangisidir? Doğa olaylarını düzenlemekle görevli olan melektir. Yağmur, rüzgar ve benzeri doğa olaylar Allah'ın izniyle bu melek tarafından düzenlenmektedir. Kimdir bu? Mikail, İsrafil, Azrail, Cebrail. Tabiat olaylarıyla ilgilenen meleğimiz bizim Mikail'de, o zaman cevabımızın Mikail Aleyhisselam olduğunu söyleyebiliriz. İsrafil sura üfleyecekti. Azrail Allah'ın izniyle insanların canlarını alacaktı. Cebrail ise vahiy meleği olarak görev alacaktı arkadaşlar. Ve buradan da cevabımızın A olduğunu söyleyebilmemiz gerekiyor. yirmi ikinci ve son sorumuza geldi sıra. Yukarıda anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. İnsan öldüğü zaman mezarda sorgu sualle görevli olan melektir deniliyor. Yani sorgu meleğini arayacağız. Cebrail, Azrail, Münker ile Nekir ve Mikail. Sorgu meleklerimiz Münker ile Nekir olduğu için cevabımızın C şıkkı Münker ile Nekir olduğunu söylememiz gerekmekte. Ve böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gözetebilirsiniz. Ve son olarak yazılı sitemiz olan yazılıyım nokta net adresimizden çözdüğüm ve daha çözmekte olacağım yazılı sorularını indirip kendinize dilerseniz çözebilirsiniz. Ve yapamadığınız sorularınız da olursa forum sitemiz olan forum nokta yazılıyım nokta net adresimize gönderebilirsiniz. Bizi Instagram adres, Instagram adresimizden takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.